Sayın Festival Organizasyon Komite Başkanı ve Belediye Başkanım, Sayın İl Başkanımız, İlçe Başkanımız, Festival Organizasyon Komitesi'nin kıymetli üyeleri ve değerli katılımcılar. Festivalimizin bel kemiği niteliğinde her yıl kültürel miras ve korumacılık ilkesine dayalı olarak korumaya teşvik amaçlı vermiş olduğumuz en iyi korunan ev kategorisinde koruma duyarlılığı özel ödül için bugün buradayız. En iyi korunan ev kategorisindeki koruma duyarlılığı özel ödülü Sucu Ali Çamlıca evine bugün çakılacak. Konuşmalarını yapmak üzere ev sahiplerinden emekli Tümgeneral Zafer Çamlıca'yı davet etmek istiyorum.
Efendim öncelikle hoş geldiniz diyorum. Eşim Ayşen Çamlıca, ablam Sayma Güler, yeğenim Mustafa Güler, Rabia Ulupınar, amcam rahmetli Terzi Hüsnü, namı diğer Avcı Hüsnü'nün kızı ve oğlu İsmail Çamlıca. Ali Çamlıca ve Ayşe Çamlıca adına da, merhumlar adına da hepinize hoş geldiniz diyoruz. Şeref verdiniz. Bugün evimiz tarihi bir gün yaşıyor. Sabahleyin kızım hatta şunu söyledi. Sanki dedi bayram sabahındaki gibi, biliyorsunuz bizim kurban bayramları ve Ramazan bayramları sabahları ayrı bir heyecan içinde geçer. Bütün aile fertleri bayramda toplanır. Aynı ona benzetti. Ben de o benzetmeye katılıyorum. Sucu Ali Çamlıca kimdir? Merhum babam Ali Çamlıca 1 Temmuz 1919 tarihinde Kirkille Mahallesi'nde doğmuş. Babası Mehmet Çamlıca, Kahyaoğlu Mehmet. O zamanlar biliyorsunuz lakapla anılıyor. Kirkille'nin fırıncısı. Huriye Çamlıca annesi. Şurada ninemizin resmi var. Oraya astık onu da bugün için. Kız kardeşi Fatma Şenol babamın. Erkek kardeşi Hüsnü Çamlıca veya Terzi Hüsnü olarak Safranbolu'da bilinirdi kendisi. Babam 73 yaşında Hakk'ın rahmetine kavuştu. Babam Safranbolu Belediyesi'nin de personeli. İlk önce Safranbolu Belediyesi'nde sucu olarak çalışmış. 1945 yılında da fabrikaya girmiş ve fabrikada <coughs> emekli oldu. Rahmetli babamı iki kelimeyle tanıtmamı isterseniz dürüst ve çalışkan bir insandı.
Birçok özellikleri vardı ama en belirgin özelliklerinden biri buydu. Bu evi rahmetli annemle beraber, beraber oturduğumuz sürece amcamlarla beraber ayakta tutmaya, yaşatmaya gayret ettiler. O görevi şimdi de biz aldık. Bu ev tarih itibariyle 200 yılı aşkın bir yaşı var bu evin. Ninem eğer yaşasaydı 130 yaşında olacaktı. Kendisinden bu ev ile ilgili birçok şey dinledik. Oradan çıkartıyoruz. Tapu kayıtlarında maalesef evin yaşı ile ilgili kesin bir tarih yok. Safranbolu evlerinin birçoğunda öyle biliyorsunuz. Bu ev bizim için neden önemli? Camdan bakan yakınlarım, efendim, işte buradaki yakınlarımız için. Şu üst kattaki evde, odada ablam, ben ve rahmetli abim doğduk. Rabia bu odada doğdu. Mustafa ablamın oğlu bu odada doğdu. Babam, annem, ninem, en son abim buradan son yolculuğuna uğradı. Burada son nefeslerini verdiler. Yani doğumdan ölüme kadar aklınıza ne geliyorsa bütün şeyler burada yaşandı. Analarımız buraya gelin geldiler. Eşlerimiz buraya gelin geldiler. Kızlarımız gelinliklerini giydiler. Buradan onları yeni evlerine uğurladı. Kısacası şu gördüğünüz binayı biz taş, toprak, kiremit olarak görmüyoruz. Tahta olarak görmüyoruz.
Aynen.
Bu evler yaşayan insan hatıralarıyla, her şeyiyle, yani bunu ancak ve ancak bizim gibi bu evlerde yaşayanlar çok çok iyi bilirler. Şimdi örneğin ben kendimden şey vereyim size. Mesleğim icabı 73 yılında ayrıldım. Ve mesleki olarak birçok ideallerim oldu. Çok şükür onların büyük bir bölümünü gerçekleştirdim. Ama benim bir de özel idealim vardı. Benim özel idealim, çok söyledim, Safranbolu'dan 1973 yılında büyük bir üzüntüyle ayrıldım. Tekrar Safranbolu'ya dönmek, tekrar bu evde yaşamak. Bu da benim özel bir hedefimdi, idealimdi. Çok şükür kısmet oldu. Özetle bu evler bizim için çok ama çok önemli. Maddi olarak bir kıymet biçmek mümkün değil bu evlere. Size Atatürk, bu da benim yaptığım tablolardan.
Bu bizim şeyde duruyor biliyorsunuz.
Bunu geçen sene çok üzerinde çalıştım.
Bunu
Bu nihai şekli, bunun patentini alacağım ben.
muhteşem olur. Bence de biz bir tane heykelini yapalım diyoruz aslında Çerçek.
Evet, bu çok uzun zaman tasarladım ben bunu.
Mesela bunun benzeri bir şey olabilir. Çok güzel olur.
Midye kabuğundan boyadım. Şunlar tel.
Çok gerçekçi olmuş.
Yaprakları şeyle yani birebir bir safran çiçeği kabul ederseniz memnun olurum.
Evet, çok gerçekçi. Çok teşekkür ederim, ne demek. Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Sağ ol. Sağ ol.
Çok hoş olmuş. Çok teşekkür ediyorum bu ince davranışınızdan dolayı. En sevdiğimiz çiçek safran çiçeği ve gönlümüzdeki en büyük kurtarıcımız sevgili Mustafa Kemal Atatürk. İkisi de çok kıymetli. Öncelikle teşekkür ediyorum. Bunlar için sonra da çok bizi derinden etkileyen, üzen o gecedeki katkılarınız için. Tabii ki sizin de çok büyük emeğiniz var. Yangının büyümemesine sağlamak adına tabii ki itfaiyede çalışan personelimize de çok teşekkür ediyoruz. Evet, bugün festivalimizin 3. günü ve son günü. Normalde bizim festivalimiz kapsamında en iyi restore edilen ev ve en iyi korunan ev ve plaket çakıyorduk. Ama bu sene 25 Temmuz'da yaşadığımız, tarihini yanlış hatırlamıyorum herhalde, 25 Temmuz'du.
Doğru söylüyorsun. Doğru. Evet.
25 Temmuz'da yaşadığımız bu üzücü olay bize bu ev içinde bu plaketi çakma ihtiyacını hissettirdi. Sağ olsun Aytekin abimizin de bu konuda çok katkısı var tabii, onun önerisi var. Çok da isabetli olduğunu görüyoruz. Evet, bu plaketleri biz bu evlerde yaşayanları ve bu evleri korumak için çaba sarf edenleri onurlandırmak için veriyoruz. Çok da doğru bir karar olduğunu düşünüyorum ben. Ve sizlere çok teşekkür ediyorum. İçinde yaşayıp koruduğunuz için. Bu çok daha önemli. Restore edilmesi de, restore edilerek tekrar kazandırılması ne kadar önemliyse bence korunarak, yaşayarak ayakta tutulması da bir o kadar önemli diye düşünüyorum. Çok önemli bir işi yapıyorsunuz içinde yaşayarak. Biz bugün çarşıda Cemil Belder arkadaşımızın da ve Hüseyin hocamızın, Hüseyin Karataş, onlar gittiler mi göremiyorum. Heh, buradasınız. Onların önderliğinde bir gezi yaptık Safranbolu'da. Çok da keyifli, çok güzel bir gezi oldu. Son etkinliğimiz de sizin evin plaket çakım töreni. Biz bu töreni yapalım hep beraber. Ben çok onur duyuyorum bu eve bu plaketin çakılmasından.
Sağ olun. Sağ olun.
Tekrar hepinize çok teşekkür ediyorum.
Gel.